Ben Aslan'dan nefret ediyorum. Bu nefret için geçerli nedenlerim var.
Artık daha iyi anlıyorum. Elimdeki bu fotoğraftan başka kimsem yok benim.
Dünyadan haberin yok senin. Birilerinden öcümü alabilmem için senin gerçeği bilmen gerek.
Türkiye Teknoloji Okulu'nda. Bundan sonra herkes bilsin ki aslan kırlangıçtır ve kırlangıçların her biri birer aslandır.
Şunlara bak. Aslanı aklamak için yapmadıkları şey kalmadı.
Sekizinci anahtarı ne zaman buluruz? Ben zamana yetişemeyeceğim diye çok korkuyorum. Ya bileklik etkisini kaybediyorsa?
İçeride bir hayli enerji birikmiş olmalı.
İçerideki gücü bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Aman Allah'ım. Taş kapı açılıyor.
Yiğit Efe!
Oğlum!
Kod Adı Kırlangıç, Pazar günü T R T bir'de.